Anadolu'nun farklı yerlerinden toplanan dikiş makineleri Bodrum'da çeşitli sanat eserlerine dönüşüyor. Bodrum'un Yalıkavak Mahallesi'nde yaşamını sürdüren endüstriyel tasarımcı Ahmet Tarık Demirbaş, uzun yıllardan beri Anadolu'nun farklı yerlerinden dikiş makinelerini topluyor. Demirbaş, dikiş makinesinin sahipleriyle birebir irtibata geçerek topladığı makineleri 2016 yılından beri çeşitli eserlere dönüştürmeye başladı. İleri Dönüşüm Sanat adını verdiği bu çalışmalarda dikiş makinelerini kaynak kullanmadan somun ve yapıştırıcıyla araba, yelkenli gemi, uzay gemisi, abajur, motoryat, tren gibi değişik şekillere sokuyor. Demirbaş ayrıca Mad Max filmlerinde kullanılan arabalara benzer arabalarla hem uzay gemisi hem deniz gemisi şeklinde çalışmalar da yapıyor. Endüstriyel tasarımcı Ahmet Tarık Demirbaş bugüne kadar 140'ın üzerinde eser yaptı. Çalışmalarının bir bölümü Bodrum'da, bir bölümü de Ankara'da bulunuyor. Şimdiye kadar 4 sergi açan Demirbaş'ın çalışmaları da büyük beğeni topluyor. Eserleri Rusya'da da yakından takip ediliyor. Ahmet Tarık Demirbaş, eserlerini kaynak ve yapıştırma kullanmadan yaptığını dile getirerek şöyle dedi.
Dönüşüm üzerine bir farkındalık yaratmak için ben de İleri Dönüşüm adı altında uzun yıllarca dikiş makinelerini topladım. Anadolu'nun birçok yerinden karşılıklı görüşmeyle duygu bağı çerçevesinde topladığım bu dikiş makinelerini çok fazla özelliğini değiştirmeden, onun o yaşanmışlığını koruyarak ileri dönüşüm adı altında metafora uğrattım. Bu yaptığım çalışmalar hepsi kendi özelliğinde olan hareketli parçalardan oluşan, hiçbir şekilde kaynak ve yapıştırma kullanmadan cıvata somun tekniğiyle yapmış bulunuyorum. Ağırlıklı otomobiller üzerine çalışmalarım oldu. İlerleyen zaman içinde eşimin de fikriyle yelkenli gemiler, motor yatlar, abajurlar yaptım. Daha sonra sergilerimde ziyaretçilerimden değişik fikirler de alarak ev dekorasyona dönük çalışmalarda bulunmaktayım. Amacım gençlere daha yaşanılabilir bir çevre için geri dönüşümün farkındalığını anlatarak ileri dönüşüm adı altında daha ileri seviyede farklı tasarımların yapılabileceğini ortaya koymaktır. Gençlik yıllarımda öncelikle Jules Verne kitaplarından çok etkilenmiştim. Mad Max gibi, Matrix gibi filmlerde Avrupa'da bir steampunk akımı olan buhar çılgınlığı diye tabir edebileceğimiz bir takım eski teknolojiyle yeni teknolojinin harmanlandığı bir sanat akımı aslında. Ben de bu akımdan çok etkilendiğim için Türkiye'de de böyle bir çalışmayla eserler ortaya koymaya başladım. Tabii bunlar kendi yorumumla çıkmış çalışmalardır. Zaman içinde de Bulabildiğim parçaları adapte ederek bu Mad Max tarzı dediğim gibi otomobiller oluşturmaya çalıştım. Biraz da hayal gücü kullanarak gemilerde bu ileriye dönük biraz daha böyle çılgın olabilecek malzemeler kullanarak hem uzay gemisi hem deniz gemisi şeklinde oluşturduğum çalışmalarım var. Neden dikiş makinesi? Öncelikle doğup büyüdüğüm köyde annemin de bir dikiş makinesi vardı. İlkokul ve ortaokul yıllarında dikiş makinesi benim aynı zamanda ders çalışma masamdı. Bu dikiş makinesiyle zaman zaman oyunlar oynuyordum. Üzerinde gördüğüm desenler, şekiller beni çok etkilemişti. Bunun diğer sebebi ise bugün günümüzde marka olmuş, marka değeri taşıyan ünlü otomobil firmaları geçmişte hepsi dikiş makinesi üreticisiydi. Benim yaptığım araştırmalarda, tabii burada otomobil tasarımcısı olmam da çok büyük avantaj. Dikiş makinesi parçalarının otomobil, maket otomobil yapımına çok uygun olmasıydı.